Merhabalar, iyi günler diliyorum. Şahane bir gömlekle daha geldim. E, Mamulier Milano işbirliğiyle muhteşem bir koleksiyon hazırladık ve bugün itibariyle koleksiyonumuz satışta. Hemen üstümdeki gömlekle başlamak istiyorum. Zaten beni takip edenler uzun zamandır bu gömleği üstümden çıkartmadığımı görmüştür. Gerçekten şahane bir e, gömlek olduğu, kalıbı, kumaşı muhteşem. Basen hattının altına kadar uzanan bir boyu var. Yanlardan yırtmaçlı. E, tek tarafında cep detayı var ve omuzunda, sol omuzunda ve e, sol manşetinde otriş detaylarımız var. Ve bu otriş detayları e, çıt çıtla takıp çıkartılabiliyor ve bu sayede gömleğinizi ister otrişli isterseniz de boyfriend gömlek gibi sade kullanabilirsiniz. E, çok severek kullanacağınıza da eminim. E, yıkamadan önce zaten mutlaka otrişlerin çıkartılmasını öneriyorum. E, hemen teslim seçeneğiyle satışta bize D M'den ulaşabilirsiniz sipariş vermek için. Şimdiden güzel günlerde kullanmanızı diliyorum.